Yok. Yanmıyor bunlar. Ben gidip başka bir tane alayım.
Bu soğukta.
E, donuyorsun ama sevgilim.
E gel ısıt o zaman.
Bu aldığım en iyi teklif olabilir.
Hadi hadi gel şuraya.
İyi mi öyle?
Çok iyi hem de. Keşke hiç bitmese.
O nereden çıktı? Niye bitsin ki?
Nereye kadar Rüzgar? Yani bu kadar gerçekçi olmaktan nefret ediyorum. Ama bir gün bizi bulacaklar.
Ha ben kaçağım yani senin için. Öyle mi?
Saçmalama. Ben hayatımda kimse için bu kadar çok şeyi göze almadım. Babam ya. Babamın sözünden çıktım ben. Ablama yalan söyledim. Okula gitmiyorum. Niçin sence bunlar?
Ee?
İşte günün sonunda ailelerimiz.
Tamam. Tamam. Bunu da çözeceğim. Merak etme.
Maria?
Amca.
Niye ağlıyorsun? Gel içeri gel.
Amcasının yanına geldi Mustafa Bey.
Tamam, bir yere ayrılma. Gitmeye kalkarsa haber ver bana.
Emredersiniz.
Mustafa. Aşkım. Hiç gelmeyeceksin sandım. Beni bırakıp gittin sandım. Ama bak geldin işte. Aşkım benim.
Geç otur şöyle konuşalım. Ben tabii ki de hayatta olduğun için çok mutluyum. Sen benim için çok kıymetlisin. Tüm bu olanlar, o kaza, Galip'in sana yaşattıkları, hepsi benim suçum. Bunun bir telafisinin olmadığının da farkındayım. Ama hayattasın işte, yaşıyorsun. Önemli olan bu. Bak, ben sana her zaman destek olmaya, dostun olarak yanında olmaya devam edeceğim. Ama bu kadar Eda. Benden daha fazlasını bekleme. Çok zaman geçti. Çok ağladın, çok üzüldün. Ama insan ne kadar sevse de gidenin ardından hayatta kalmanın bir yolunu buluyor. Benim artık kalbimde başka birisi var. Karnında da benim çocuğumu taşıyor.
Hayır. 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 Hayır, yalan söylüyorsun. Yalan söylüyorsun. Hayır. Böyle bir şey olamaz ki. Sen beni seviyorsun.
Eda.
Başkasını sevemezsin.
Eda sakin.
Hayır. Hayır, yalan söylüyorsun.
Sakın yapma. Eda. Eda. Otur şuraya konuşalım. Eda. Eda. Eda bir dur. Eda. Eda sakin.